Burası bir tatil köyü. Çevre biraz dağınık. Dün buradan gezerken bir anne köpek gördüm. Telefonum yanımda değildi. Yavruları olduğu anlaşılıyordu her halinden. Şuralara biraz baktım. Şuralara geldim, geldim, geldim. Yavruları şurada. Şimdi onları emziriyor. Gel. Gel. Dün çekecektim bu videoyu doğaçlama ama gel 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 gel. Telefonum yanımda değildi. Gel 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 gel. Bu anne ufak bir cins ya da tür diyelim. Yavrular burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Küçücük köpek, 6 tane bebe. Şurada bir beyaz var. O çok güzel. Dur. Dur. Bu şekilde dün burada şu şekilde gördüm bunu. Şuralarda bir yerde. Zaten süt emdirdiği belli oluyor. Şuralarda biraz gezdim. Bir dakika içinde yavruların şurada olduğunu gördüm zaten. Şimdi ben Türkiye'de yaşasam bunların en az şu beyazı alır evime götürürüm. Nasıl olacak? Bu kadar köpeğe nasıl bakacağız? Güzel bir yere yuva yapmış ama pis, çok pis buralar. Bunlar 30 günlük falan, 30-40 günlük. Güzel ufak köpekler olurlar bunlar. Çünkü anne ufak bir tür. Buralar pislik içinde. 50 metre ileride deniz var. Her zaman olduğu gibi arka mahalleler atıl vaziyette. Böyle tatil yerlerinde. Ben bunlara daha sonra bir besleme yaparım. Şu beyaz hoşuma gitti. Sanırım buraya besleme yapan da var. Poşetlerde et kalıntıları var. Onlarca, yüzlerce böyle canlı var. Sokaklarda yaşayan. Bunların da bir yuvası olsa çok daha iyi olur. Ama işte hayatın gerçekleri, Türkiye'nin gerçekleri daha doğrusu. Fazla da söze gerek yok. Görüşürüz.